Frank James Marshall, agresif oyun tarzıyla bilinen dönemin en güçlü ustalarından. Taktik yeteneği sayesinde satranç tarihine geçen güzel karşılaşmaları vardır. Diğer tarafta Amos Burn. Kendisi daha pozisyonel, savunmacı tarzıyla bilinir. Bu karşılaşma için atak ile savunmanın mücadelesi diyebiliriz. Marshall E4 ile başlıyor, rakibinin yanıtı E5. At F3, at C6, fil C4 İtalyan açılışı. Daha açılışta rakip şahı hedef aldığından dolayı İspanyol açılışına göre daha agresif olarak kabul edilir. Peki, fil C4'e karşı fil C5 yanıtı geldiğinde burada Marshall C3 yapıyor. Elbette daha güçlü bir merkez hedefiyle. Arkadaşlar, burada şöyle bir detay var. Rakip at C6 karesinde olduğundan dolayı benzer bir fikir hemen olmuyor. Ancak Marshall'ın atı C3 karesinde değil ve bu durumun kendisine sağladığı avantajı kullanmak istiyor. Peki, C3'ün ardından at F6. Böylelikle E4 piyonunu isteyerek kısa rok atmaya fırsat oluşturmuş oldu. Burada günümüzde en fazla tercih edilen seçenek piyonu koruyan ve daha pozisyonel, yavaş bir oyunun habercisi olan D3'tür. Bu karşılaşmada Marshall tarzına uygun bir şekilde D4 yapıyor. E alır D4 ve C alır D4. Genellikle böylesine mükemmel, güçlü bir merkezi daha açılışta hem de tempoyla kurmayı başarabiliyorsanız oldukça üstün bir pozisyonda kalmışsınız demektir. Ancak şöyle bir durum var. Eğer rakibinizin elinde oldukça önemli olan fil B4 temposu olmasaydı. Şimdi fil B4'e karşı verilebilecek yanıtlar elbette at C3 olabilir, fil D2 olabilir ve bunların hepsi içerisinde E4 piyonunun feda edilmesi fikrini barındırıyor. Marshall'ın tercihi ise gerçekten çok ilginç. Şah F1, evet. Zorunlu değilken kendi isteğiyle rok hakkından vazgeçiyor ve bir kez daha E4 piyonunu bırakıyor.
Arkadaşlar burada şöyle önemli bir noktadan bahsetmek istiyorum. Bu merkez piyon yapısına karşı mutlaka bilmeniz gereken tematik fikir D5 sürmektir. Bu neden önemli? Zaten biraz önce fil B4 ile D5 yapmaya fırsat bulmuş olurdunuz ve rakibinizin bu gerçekten mükemmel güçlü merkezinin daha fazla ilerlemesini engelliyorsunuz. Merkezde bir mücadele başlatıyorsunuz ve bunu tempoyla fili isteyerek yapıyorsunuz. Bu gerçekten önemli ve daha güvenli bir seçenekti. Karşılaşmada Amos Burn verilen E4 piyonunu almayı kabul ediyor. At alır E4. Yanlış değil, ancak rakibin D5 sürüşüne izin verdiğinden dolayı, yani daha fazla alan kazanmasına izin verdiğinden dolayı çok dikkatli olması gerekiyor. Yapacağı en ufak bir hata hemen kayıpla sonuçlanabilir. Şimdi D5 ile birlikte lütfen sizden videonun sonunda hatırlamanızı istiyorum. Bakın 7. hamlede Burn verilen piyonu aldı ve karşılaşmanın sonuna kadar aldığı bu piyon peşini bırakmayacak. Şimdi D5 ile birlikte ver atı diyor. At E7 oldukça mantıklı. Vezir D4. Maçın sonuna kadar Frank James Marshall'ın yaptığı her hamle bir tempo atak fikriyle gelecek. Gerçekten mükemmel bir combo diyebiliriz. Vezir D4 ile birlikte veziri merkezi bir kareye yerleştirirken ver atı, ver piyonu dedi. Bu sebeple at F6. Peki. Şimdi fil G5 bir kez daha tempolu gelişim. Hem F6 karesinden piyon kazanmayı istedi hem de rakibinin şah kanadını zayıflatma düşüncesiyle. Bu sebeple at G6 yapıyor ve böylelikle vezirin F6 karesini kontrol etmesini sağlıyor. Doğru bir savunma. Ve şimdi Frank James Marshall at B D2 ile atını geliştirdi ve bu da tempoyla, isteklerle geliyor. Nasıl mı? Öncelikle at E4 gelerek açmaz üzerindeki baskıyı arttırmak istediği gibi A1'deki kalenin E1'e gelme fikrini hazırladı. Ne kadar güzel değil mi? Burada elbette rakibinizde olmayan ancak halen sizin elinizde bulunan bir avantaj, yani kısa rok atılabilirdi.
Ancak burada şöyle bir durum var. Unutmayalım. Frank James Marshall henüz rok atmadı. Kalesi burada ve az önce söylediğimiz at E4 ile açmaz üzerine yüklenme fikri olduğu gibi bir diğer önemli fikir de H4, H5 hemen rakip şahı hedef almak ve bu karede at olduğundan dolayı bu piyon sürüşü daha hızlı, ivmeli bir şekilde gelecektir. Bu sebeple Amos Burn at B D2'ye karşı kısa rok atmanın da o kadar güvenli bir tercih olduğunu düşünmüyor olmalı. Burada H6 yapmayı uygun görmüş. Oldukça mantıklı ve makinenin de ilk önerdiği tercih. Fikir oldukça açık. Açmazı oluşturan fili buradan uzaklaştırabilirse gerçekten çok güzel olacaktır. Burada Frank James Marshall durmuyor. Kale E1 yapıyor ve şah F8. Evet, rakibinin de roku bozuldu. Bu bir gelişme sayılabilir. Ve şimdi fil D3. Elbette D5 piyonu sebebiyle artık filin bu çaprazda pek bir şey yapmadığını görüyorduk ve bu sebeple fil yeni maceralara atıldı. Fil D3. Şimdi fil D3 ile birlikte rakibin filini istiyor. Yani rakibine sen benim filimi alırsan ben de senin filini şah temposuyla alırım, daha sonra da piyonu alırım diyor. Peki fil D3'e karşı burada Amos Burn, ben açılışta piyon aldım ve şu an baskı altındayım. Bu sebeple rakibe tekrar o piyonu vermiyorum. Yani rakibe inisiyatifi vermenin mantıklı bir açıklaması olmalı diyor. Piyonu elinde tutuyor. Ya burada şunu söyleyebilirim. Makine A5'i önerse de içerisinde gerçekten incelikler var ve böylesine savunmada kaldıysanız oynaması pratik açıdan çok zor. Burada Amos Burn'un tercihi fil E7 oluyor arkadaşlar. Aslında ilk bakışta mantıklı. Açmazdan çıktı değil mi? Bakalım gerçekten öyle mi? Marshall fil alır G6 yapmış. Şimdi H alır G5 yapıldığında burada rakibinin umudu Marshall filini geri çeker ve ben de böylelikle pozisyonumu savunmuş olurum düşüncesiyle. Ancak Marshall'ın başka düşünceleri var. At E5. Bakın halen her hamle tempoyla, atak fikirleriyle geliyor. Ver F7'yi diyor ve savunmanın iyi bir yolu olmadığından dolayı mecburen G6 karesindeki fili almış ve Marshall at alır G6 yaptığında şah F7, kale alır E7'ye, şah alır G6, vezir D3, şah H6.
Burada Frank James Marshall bir fil geride. Ancak rakibinin fazladan sahip olduğu şu file bakar mısınız? Yani bir şey yapmıyor. Ve burada Marshall boştaki E7 kalesini korumakla uğraşmayarak H4 yapıyor. İşte bazen rok atmadığınızda mutlu olabiliyorsunuz böyle durumlarda. Şimdi boştaki kale alınsaydı ne olurdu? Gelin hep birlikte bakalım. Vezir alır E7'ye, H alır G5, açarak çifte şahla gelirdi. Bu sebeple şah alır G5 zorunlu olurdu. At F3 ve burada eğer şah F4 gelirse G3'ün ardından şahı tekrar bu kareye gelmeye zorlardı. Şah G4 geldiğinde vezir G6, şah F4, G3 ve şah atı aldığında vezir F5 mat olurdu. Bu sebeple H4'e karşı boştaki kale alınamıyor. Burada ne yapmış Burn? Mantıklı bir şekilde H dikeyini kapatabilmek adına G4 sürmüş. Marshall durmuyor. H5 ile bir hamlede mat istedi. At alır H5 yaptığında vezir F5 yine açmazdaki atı isteyerek mat ile geldiğinde G6 ile atı tutmuş ve burada vezir F4 yapıldığında G5, vezir F6 mat ile karşılaşma sonuçlanıyor. Size ne demiştim? Lütfen videonun sonunda hatırlayın. 7. hamlede at alır E4 yapmıştı Burn ve karşılaşma 23. hamlede mat ile sonuçlandı. 16 hamle boyunca üst üste Frank James Marshall tempoyla hep bir atak fikirleriyle bir şeyler isteyerek geldi ve sonunda mat etmeyi başardı. Gerçekten çok güzel bir karşılaşma. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı katıl butonuyla bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak beni çok mutlu edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.